Türkiye Cumhuriyeti kurulduğunda Türk Hava Kuvvetleri yalnızca 3 bölükten ibaretti. Bölükler İzmir, Afyon ve Bandırma'daydı. Bir deniz bölüğü de İzmir'de bulunuyordu. Havacılık alanında yaşanan gelişmelerde çağın gerisinde değildik. Bütün engellemelere rağmen kendi uçağımızı kendimiz üreten bir ülkeydik ve 1. Dünya Savaşı sırasında Osmanlı Devleti'nin 300'ü yerli, 150'si de Almanya'dan ithal olmak üzere 450 uçağımız vardı. Cumhuriyetle birlikte Mustafa Kemal döneminde havacılık sektörü işini yapmaya çalışırken Mustafa Kemal ve Cumhuriyeti yöneten kadro yurt dışından daha pahalıya aynı özelliklere sahip uçak ithal ettiler. Mustafa Kemal'in ölümünden sonra İsmet İnönü süründürerek öldürme yerine direkt Türk havacılık sektörünü öldürdü. Bütün uçak fabrikalarını kapattı. Özel sektöre önce sipariş verdi. Sektör kredilerle borçlanıp uçak üretmeye başlayınca İsmet İnönü devletin verdiği siparişleri iptal etti. Böylece Türk uçak sanayi Cumhuriyet'in kurucu kadrosu tarafından infaz edilerek tarihe gömüldü. Osmanlı'nın en kötü koşullarda 450 olan uçak sayısı Cumhuriyet döneminde dibi bulacaktı. Cumhuriyet'in ilanından tam 13 yıl sonra bile, yani 1923'te bile yapılan bütün ithalatlarla Türk uçak sayısı ancak 300 adetti. Birinci Dünya Savaşı'nın sonucu Almanya açısından tam bir felaket olmuştu. Tüm pazarlarını kaybettiği yetmiyormuş gibi bir de ABD, İngiltere ve Fransa gibi diğer emperyalist ülkelerin sırtına yüklediği ağır anlaşma şartlarının zorluklarıyla boğuşuyordu. 28 Haziran 1919'da Paris'te imzalanan Versay Barış Antlaşması şartlarına göre zorunlu askerlik kaldırılmış ve Alman ordusunun mevcudu 100.000 asker ile sınırlandırılmıştı. Üstelik Almanya'nın denizaltı ve savaş uçağı üretimi de yasaklanmıştı. Almanya'ya yalnızca motor gücü 180 beygir aşmayan ve ancak eğitim ya da sivil amaçlı uçak üretme izni verilmişti. Savaştan önce dünyanın en büyük ekonomilerinden biri olan Almanya'nın büyük silah şirketleri şimdi Versay Antlaşması ile bağlandıkları bu zincirden bir şekilde kurtulmanın yolunu aramaya başlamışlardı. Antlaşma koşulları gereği artık Almanya'da üretim yapamazlardı. O halde geriye kalan tek çözüm üretimlerini yurt dışında sürdürebilecekleri ülkeler bulmaktı. Birinci Dünya Savaşı'nda Almanya'nın müttefiki olan Türkiye bunun için en uygun adaylardandı. Tomtaş Kayseri Teyyare Fabrikası, Almanya'nın ünlü uçak üreticisi Junkers'te dış ülkelerde üretim yapma olanaklarını araştıran büyük Alman silah şirketlerinden biriydi. 1895 yılında Hugo Junkers tarafından gazla çalışan cihazlar üretmek amacıyla kurulan Junkers, 1912 yılında ilk aerodinamik tünelini kurarak havacılık çalışmalarına başlamıştı.
Şirketin adının duyulmasını sağlayan ise 1915 yılında Darülümin denilen bir malzeme kullanılarak tamamen metalden yapılan ilk uçak olan J-1'i geliştirmesiydi. Savaş uçakları konusunda büyük bir bilgi birikimi ve deneyimli kadroları vardı. Şimdi ise bu bilgi birikimini korumak, yetişmiş kadrolarını işler halde tutabilmek için var gücüyle diğer ülkelerde yatırım yapmanın yollarını arıyordu. Junkers'te gereken teknoloji, Türkiye'de ise anlaşmalarla kısıtlanmamış bir hükümet vardı. Bu yüzden kendi ulusal uçak sanayini kurmak isteyen Türk hükümetiyle Junkers'in ilişkiyi kurması fazla uzun sürmedi. 1925 yılının Mart ayında Türkiye'nin Berlin Büyükelçisi olarak atanan Kemalettin Sami Bey, Ankara hükümetinin bir uçak fabrikası kurma arzusunda olduğunu bildiğinden Alman firmalarında incelemelerde bulunuyordu. Bu kapsamda Junkers fabrikalarında gezmiş ve izlenimlerini içeren ayrıntılı bir raporu Dışişleri Bakanlığı aracılığıyla Bayındırlık Bakanlığı'na iletmişti. Raporunda Junkers'in üretim kapasitesi ve teknik yeterliliği konusunda bilgi veriyor ve firmanın Türkiye'de bir uçak fabrikası kurmak için oldukça istekli olduğunu belirtiyordu. Junkers ile yapılan görüşmeler kısa sürede olumlu sonuçlanmış, 15 Ağustos 1925 tarihinde Türk hükümeti ve Junkers temsilcileri arasında Türkiye'de kurulacak fabrikanın sözleşmesi imzalanmıştı. Kurulacak şirketin sermayesi 3 milyon 361 bin TL yani 7 milyon mark olacak ve taraflar arasında eşit olarak paylaşılacaktı. Türkiye'nin payına düşen miktar birkaç yıllık periyotta düzenli aralıklarla ödenecekti. Fabrika üretime başlayana kadar geçecek sürede Türkiye'nin gereksinim duyacağı uçaklar Almanya'dan satın alınacaktı. Junkers'e patent bedeli olarak 4 milyon mark ödeme yapılacaktı. Türk hükümetinin o dönemdeki bütçesinin 100 milyon lira olduğu düşünülecek olursa kendi payına düşen yaklaşık 1,5 milyon liranın ne derece büyük bir meblağ olduğu ve bu işi ne derece ciddiye aldığını göstermeye yeter. Sözleşme uyarınca Junkers ve Türk Hava Kurumu'nun ortağı olduğu şirketin adı TOMTAŞ, Teyyare ve Motor Türk Anonim Şirketi olarak belirlendi. Şirketin 125 bin TL'lik ilk sermayesi de Türk Hava Kurumu tarafından karşılandı. Fabrikanın yılda 250 uçak üretmesi hedefleniyordu. İmzalar atılmış, sözleşme yapılmış, sıra fabrikanın kurulacağı yeri belirlemeye gelmişti. Türk hükümetinin tercihi Kayseri olmuştu. Bunun başlıca nedeni milli mücadeleden alınan derslerdi. Milli mücadele sırasında Batı bölgelerinde bulunan sanayi ve askeri tesisler Yunanlılar tarafından kısa sürede işgal edilivermişti. Oysa Kayseri, Anadolu'nun içerisinde stratejik bir bölgede bulunuyordu.
Herhangi bir savaş durumunda düşmanın etrafa dağlarla çevrili bir ovadaki Kayseri'yi ve dolayısıyla TOMTAŞ'ı ele geçirebilmesi ya da bombalayarak zarar vermesi diğer yerlere göre çok daha zordu. Seçimin Kayseri olmasının ana nedeni fabrikanın güvenliğini mümkün olduğunca üst düzeyde tutmaktı. Ayrıca Eskişehir'e de bir tesis kurulacaktı. Bu tesisin görevi ise uçakların ufak donanımları ve bakımları olacaktı. Fabrikanın inşa çalışmalarına kısa sürede başlandı. O tarihte demiryolu henüz Kayseri'ye ulaşmadığından fabrika için gereken malzemeler Almanya'dan deniz yolu ile İskenderun'a getiriliyor, oradan trenle Ulukışla'ya ve oradan da develer ve kağnılar ile Kayseri'ye ulaştırılıyordu. Junkers fabrikayı iki aşamada tamamlamayı taahhüt etmişti. Buna göre fabrika 1926 sonbaharında onarım yapılabilecek duruma gelecek, 1927 yılında ise uçak üretimine başlayacaktı. İnşa çalışmalarının ilk aşaması söz verilen tarihte bitirildi. Dışişleri Bakanı Tevfik Rüştü Bey ve Milli Savunma Bakanı Recep Peker'in de katıldığı resmi törenle TOMTAŞ 6 Ekim 1926'da açıldı. Toplam 6 hangardan oluşan ve 500 kV'lık bir güç santrali kurulan fabrikanın ilk aşamasında 50 Türk ve 120 Alman işçi çalışıyordu. Fabrikada çalışacak Türk personel daha önce gruplar halinde Almanya'ya gönderilerek gerekli eğitim almışlardı. Peki TOMTAŞ, Türkiye'nin ilk uçak fabrikası neden kapandı? TOMTAŞ çok büyük beklentilerle kurulmuştu ama bir süre sonra ekonomik bahaneler gösterilerek kapatıldı. Oysa gerçekte TOMTAŞ işçileri sürekli çalışıyorlardı. Birçok yerden sipariş aldıkları halde sadece Türkiye'nin verdiği siparişleri yetiştirmeye çalışıyordu. Diğer yandan TOMTAŞ'taki sıkıntının bir diğer kaynağı daha fabrika kurulmadan önce TOMTAŞ'ın hedeflenen biçimde üretime geçmesi durumunda işlerinin bozulacağını anlayan yabancı firmaların ortalığı bulandırma çabalarıdır. O yıllarda Türk Hava Kuvvetleri envanterinin çoğunluğu Fransız ve Çek firmalarının uçaklarından oluşmaktadır. Ama şimdi ellerindeki bu pazar Almanlara geçmek üzeredir. Junkers ile anlaşma imzalanmadan önce bile Bakanlar Kurulu'nda Almanya ve Fransa yanlıları arasında tartışmalar yaşanmıştı. Fransa yanlıları uçak fabrikası sözleşmesinin Franco-Romani'ye verilmesi için yoğun kulis çalışması yapmışlardı. Onlara göre Fransız firmasının Türkiye'ye sunduğu teklif çok daha iyiydi. Almanların sadakatsiz olduğu ima ediliyor, Türkiye'nin çıkarlarının Berlin yerine Paris'te olduğunu dile getiriyorlardı. Fransızlar da dedikodu mekanizmasını kullanarak ortamı iyice kızıştırmaktadır. Junkers'in uçakları çok pahalıdır. Oysa Fransızların elinde TOMTAŞ'ta yapılan bakım maliyetinin altına satın alınabilecek uçaklar bulunmaktadır. Aslında yoktur ama TOMTAŞ'ın pazar payı kazanmasını istemediklerinden zararı göze alarak Türkiye'ye maliyetinin altında uçak satarlar. Sonuçta Junkers 3 Mayıs 1928'de 520 bin lira karşılığında tüm haklarından vazgeçerek hislerini Türk Hava Kurumu'na devreder ve ortaklıktan ayrılır.
Fabrika 1929 yılı boyunca kapalı kalmasına karşın bakım ve onarım işlerini sürdürür. 1931 yılında tamamen Milli Savunma Bakanlığı'na devredilen fabrika Kayseri Teyyare Fabrikası adıyla yeniden açılır. Ertesi yıl uçak üretimi için ilk anlaşmasını American The Curtiss Airplane and Motor Company ile yapan Kayseri Teyyare Fabrikası kapanana kadar çeşitli Amerikan, Alman, İngiliz ve Polonya uçakları üretir. Fabrikanın ürettiği son uçaklar ise İngilizlerden alınan lisans altında üretilen Miles Magister tipi eğitim uçakları olur. TOMTAŞ olarak başlayan ve Kayseri Teyyare Fabrikası olarak devam eden süreçte 6 Ekim 1926'daki açılışından itibaren TOMTAŞ'ın ürettiği ve montajını yaptığı uçakların sayısı ve modelleri şunlardır. 30 adet A-20L montajı, 3 adet F-13, 24 adet Hawk 2, 8 adet Fledgling 2C1, 43 adet Gotha 145A, 4 adet PZL-24A, 21 adet P-24G. İkinci Dünya Savaşı'nın ardından başlayan Amerikan Marshall Yardımları kapsamında Türkiye'ye bol miktarda ABD uçağı girmesiyle birlikte Türkiye üretmek yerine satın almayı benimseyince fabrikada artık üretim yapılmaz. Hazıra alıştırılan Türkiye'nin uçak üretimi konusunda kazandığı deneyimler de bir çırpıda heba edilir. Türkiye'nin Amerikan yardımlarına alıştırılıp üretimden vazgeçmesi, TOMTAŞ'ın yaşatılamaması büyük bir kayıp ve başarısızlıktır.